Evet, şimdi Haziran ayı çalışma soruları. Nereye geldik? Bu NİĞDE mi?
Evet hocam, iyiydi.
Niğde'ye geldik, evet. Çalışma sorusu, bir örnek soru yazdık diye ergenin biri niye örnek yazıyorum, bunlar çalışma soruları demiş. Ne fark eder işte, soru işte, otur çöz dinle, ne fark eder yani, değil mi?
Hocam çok gıcık adamlar.
Evet, ergenler çok fena ya, neyse.
Allah'tan erken değil.
Evet, maşallah. Şimdi neyse. Diyor ki aşağıdaki yeşil ve sarı tohum rengine sahip bezelyeler verilmiştir. Sarı tohum alleli baskın, yeşil tohum alleli çekiniktir diyor. Tamam. Şimdi bak, homozigot sarı dediğine göre o zaman bu büyük A büyük A olmak zorunda. Zaten yeşil küçük A küçük A olmak zorunda. Heterozigot sarı dediği için bu da büyük A küçük A olmak zorunda. Tamam. Bunları vermiş. Şimdi Fatma diyor ki öğrenciler verilen bezelyelerden herhangi ikisini çaprazlayarak istedikleri özelliklere sahip bezelyeleri elde etmeye çalışıyorlar. Şimdi Fatma diyor ki %100 yeşil tohumlu bezelye bitkisi elde edebilirim diyor. Böyle bir şey yapamazsın sen güzel kardeşim. Neden? Çünkü bunların hangisini çaprazlarsan çaprazla, nasıl bir çaprazlama yaparsan yap, %100 sürekli küçük a küçük a elde edemeyeceksin. Çünkü sürekli küçük a küçük a elde etmek için ne yapman lazım? Bu şekilde iki tane küçük a küçük a'yı <coughs> çaprazlama yapman lazım.
Evet hocam.
Tuğba ne diyor? %50'si homozigot sarı tohumlu bezelye bitkisi, %50'si heterozigot sarı tohumlu bezelye bitkisi elde edebilirim diyor. Doğru, elde edebilir. Çünkü büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsan ne olacak? Yarısı büyük A büyük A, yarısı büyük A küçük A. Yani %50 saf, %50 melez, melez bir şekilde elde edebilir.
Çekinik şey melez pardon.
Tuğba'nınki doğru. Buraya bakalım, %100 homozigot sarı elde edebilirim diyor. Hayır, bunu da elde edemezsin. %100 homozigot sarı ne demek? Hepsi büyük A büyük A demek. Bu çaprazlamalardan, şuradaki çaprazlamalardan hepsini büyük A büyük A elde edemezsiniz. Yine %50 heterozigot sarı, %50 heterozigot yeşil. Bunu da elde edebilirim. Bunu da nasıl elde edebilirim? Büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlama yaparak yarısını büyük A küçük A, yarısını küçük A küçük A elde ederek yapabilirim. Yani cevabım C seçeneği.
Tuğba Ömer.
Evet, şimdi resimdeki canlı Madagaskar yağmur ormanlarında yaşayan bir kertenkele türüdür diyor.
Hocam hayvana gelin.
Yani inanılmaz bir adaptasyon, kamufle yapmış yani. Hatta yaprağa dönüşmüş ya, kuyruğuna baksana ya, değil mi?
Allah'ım ne güzel yaratmış hocam ya. Hocam Allah'ım ne güzel yaratmış.
Yani bu canlıyı var ya, doğada tanıyan böyle başka bir canlı var mıdır bilmiyorum ya. Ben görsem 50 sene baksam tanıyamam. Yani bilmiyorum, çok ilginç.
Hocam bir de şey yaprak diye dokunuruz.
Evet. Yaprak kuyruklu gecko ismi de yaprak kuyruklu gecko'ymuş.
Gecko.
Yani <coughs> biraz kamuflajı abartmış sanki, değil mi? Yani böyle de kamuflaj olmaz canım.
Çok hocam.
Öbür canlılara da insaf ya. Neyse. Şimdi diyor ki yaprak kuyruklu gekonun bu durumu bulundukları ortama adaptasyon sağladığını, hem de yani aşırı derecede adaptasyon sağladığını gösterir.
Hocam ben hayvan olsaydım bunun yaprak olduğunu zannederdim.
Mehmet ne diyor? Düşmanları tarafından fark edilmesi zor olduğu için yaşama şansını arttırır. Bu da doğru.
Evet.
Ayşe de diyor ki yaprak kuyruklu gekonun bu özelliği gelecek nesillere aktarılamaz diyor. Hayır, aktarılamaması için bunun modifikasyon olması lazımdı. Ama bu yaprak görünümü nedir? Adaptasyondur değil mi? Adaptasyon olduğu için cevabımız ne oldu o zaman? C seçeneği mi oldu? Evet.
Ahmet ve Mehmet.
Ahmet ve Mehmet oldu. Üçüncü soruya geldik.
Ahmet Alaş.
Şimdi canlıların yapısında meydana gelen değişimlerle alakalı durumlar verilmiştir. Şimdi biz bunları söyleyelim. Van kedisi nedir? Mutasyondur. Bitkinin kırmızı ya da mavi yaprak açmaları meselesi modifikasyondur. Albino aslanın güzelliğine baksana ya.
Hocam hiç görmemiştim.
Evet. Bembeyaz. Çok değişik. Tabii bu da mutasyon oluyor. Albino.
Sanki kutup aslanı.
Yine arı lavralarının beslenme şekline göre ki durumu da modifikasyon. Dört boynuzlu keçi de mutasyon. İnsanın da spor yapıp kas çalışması vesaire, bunlar da modifikasyon oluyor. Şimdi diyor ki şifre belirecekmiş. Diyor ki aşağıdaki resimlerde mutasyon örnek olanlarının altında bulunan rakamları büyükten küçüğe. Mutasyonları büyükten küçüğe dizdiğin zaman 5, 3, 1.
1 531.
Yani 531 şeklinde bir şifre oluşturuyorsun. Kolay bir soru.
Ne kadar zekiymişiz.
<clears throat> Şimdi geldik dördüncü soruya.
Kolay bir soru.
Burada dikkat edersek kırmızı olan madde neyse tepkimeye giriyor. Yeşil olan madde ve kahverengi olan madde tepkimeden çıkıyor. Yani tepkimenin denklemi doğru verilmiştir. Şimdi tepkime 20 dakika sürmüştür diyor. Evet, bakıyorum kırmızı olan madde tam 20 dakika sonra sona ermiş. Kapta oluşan maddeler kahverengi ve yeşil maddelerdir. Evet, kahverengi ve yeşil, ben tersten söyledim gerçi. Bu maddelerin kapta oluştuğu gözlemleniyor. Evet. Yani cevabımız D seçeneği. 5'te de diyor ki <clears throat> aşağıdaki kapalı bir kap içerisinde aynı anda mavi ve kırmızı renkli iki madde koyulmuştur.
Evet.
Zamanla bu maddeler bir araya gelerek mor ve sarı renkli maddeleri oluşturmuştur diyor. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada ne oluyor? Kimyasal bir olay var. Çünkü maddelerin renkleri değişmiş değil mi?
Yani.
Kimyasal bir olay var burada. Yani kapta kimyasal olay meydana gelmiştir. Doğru. Mavi ve kırmızı maddelerin toplam kütlesi mor ve sarıların toplam kütlesine, yani girenler çıkanlara eşit. Zaten burada da denkleme verilmiş. Şimdi kabın sıcaklığı kesinlikle artmıştır diyemeyiz. Neden? Her kimyasal tepkimede sıcaklık artacak diye bir şart var mı?
Yoktu.
Yok. Çünkü bazı tepkimelerde dışarıya ısı verilir, bazı tepkimelerde ısı alarak gerçekleşir. Bunları lisede göreceksiniz. Egzotermik ve endotermik tepkimeler olarak. Gelelim 6. soruya.
Aa.
Burada da metaller, yarı metaller ve ametallerle ilgili 4 tane renk verilmiş. İşte burada hidrojen var. Daha sonra şurada sodyumdan sonra magnezyum geliyor. Daha sonra burada da Karbondan sonra ne geliyordu? Azot mu geliyordu? Azot geliyordu. Neondan önce de flor geliyordu herhalde. Yanlış yapmadıysak neyse. Buralar önemli olmayabilir. Şimdi buna göre içinde sembol olmayan kutulardaki, yani az önce baktığımız kutulardaki elementlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Turuncu ile gösterilen hidrojendir diyor. Zaten bunun hidrojen olduğunu biliyoruz.
Doğru.
Eyvallah. Bu doğru. Verilmeyen 4 elementten bir tanesi metal, 3 tanesi ametaldir. Bakıyorum sadece şu mavi olan magnezyum metal ama burada hidrojen, kırmızı ve sarı yani azot ve flor da ne oluyor? Ametal oluyor. Bu da doğru oluyor. Atom numarası en büyük olan element sarı renkte gösterilmiştir diyor. Bakıyorum önce benim periyoda bakmam lazım. Atom numarası en büyük 3. periyot burada. Yani mavi, yani magnezyum olacağından Ceyhan yanlış oluyor.
Ceyhan yanlış. Dedi zaten belli.
Evet. Şimdi 7. soruda da yine <clears throat> dünyanın dönme ile ilgili şekilleri verilmiştir. Şimdi aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Evet, şimdi ben sorayım Ahmet, sen yap. Şimdi kuzey yarımküredeki bir cismin öğle saatindeki gölge boyu 1 numaralı konumdan 2 numaralı konuma geçerken küçülür diyor.
Yok hocam.
Küçülmez. Bu yanlıştır. Çünkü niye? 1 numaralı bölgede kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşandığı için gölge boyu ne olacak? Zaten az olacak. 2 numaraya geçerken gölge boyu ne olacak? Fazla olacak. Azdan fazlaya geçerken büyürsün.
Evet.
3 konumunda güney yarımkürede yaz mevsimi başlar diyor. Doğrudur değil mi? Burada ekvator çizgisini şöyle çizecek olursak aşağı tarafta yaz mevsimi yaşıyor. Yani güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Başlar 21 Aralık çünkü burası. Onu da yazalım. 21 Aralık. 3 konumundan 4 konumuna geçerken kuzey yarımkürede geceler kısalır diyor.
Evet, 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 evet.
Doğru, çünkü kuzey yarımkürede 3 konumunda ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. Zaten kışa başlamış oluruz. En uzun geceyi yaşıyoruz. Daha sonra en uzun gece artık yaşandığı için gitgide geceler kısalmış oluyor. Şimdi bu 8. soruda biraz değişik bir soru. Şimdi önce ben şöyle bir konuyu anlatayım. Şimdi burada bu cismi KLM olarak kestiğimiz zaman bunları ayırırsak K'yı çekip aldım, L'yi çekip aldım, M'yi çekip aldım. Şöyle yapacağız. Şimdi ilk durumda ben bu cismin basıncına P desem. İlk durumda.
Evet.
Şimdi şöyle yapacaksın. K cismin, L cismi ve M cismine bakın. Üst tarafı alt tarafından büyük olan ilk duruma göre basıncını arttırmıştır. Yani PK P'den daha fazladır artık. Tamam mı? Ve diğer renkte de diğerini göstereyim hemen, öbürünü. L'ye bakıyorum. L'nin üst tarafı alt tarafından küçük olduğu için L'nin de basıncı ilk duruma göre azalmıştır. Yani PL de küçüktür P diyeceğim.
Evet.
M'nin de üst tarafıyla alt tarafı aynı olduğu için M'nin basıncı ilk durumdaki basınçla aynıdır diyeceğim. Öncelikle konuyu bu şekilde anlatmış oldum. Şimdi gelelim soruyu çözmeye. Diyor ki bütün haldeki tahta bloğun yere uyguladığı basınç ile KLM parçalarının yere uyguladığı toplam basınç birbirine eşittir diyor. Doğru. Neden? Çünkü bak KLM parçalarını ayrı ayrı koparsaydım, üçünü de ayrı ayrı tartsaydım, yani tartsaydım derken basıncı ölçseydim, yani PK'yı ayrı, PL'yi ayrı, PM'yi ayrı alsaydım bunlar ilk baştaki P'den fazla olurdu. Ama ayrı ayrı demiyor bana soruda. Bir arada diyor. K parçasının yere uyguladığı basınç L parçasının basıncından büyük olduğunu zaten konuyu anlatırken gösterdik. Hatta burada şu sıralamayı da yapabiliriz. PK büyüktür, PM büyüktür, PL yapabiliriz.
Evet, bu da cevabımızı
Son durumda oluşan parçaların yere yaptığı basınç sıralamasını da zaten az önce yaptık. Ve cevabımız
yaptığımıza göre.